Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte Rocket League oynuyoruz. Rocket League'de çiftler ya, çiftler oynayacağız arkadaşlar. Standart mod arkadaşlar. Yanımda Yunus var. Şimdi karşılaşma karşılaşmanın bulmasını bekliyoruz. O sırada siz de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Başlıyoruz. Bu ara e, geçen videodaki bildi, geçen videodaki gibi Yunus'un sesini duyamıyorsunuz. Eee Bu arada arkadaşlar şeyim nasıl? Ee, şey e, yeni araba skinim. Beğendiyseniz beğenmeyi unut. E, beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Çabuk tak o zaman. Kulaklıklar çıkmış da onu söylüyor. Sen şu kalecimiz Yunus. Hoppalasına. <clears throat> Hoppa, hoppa. Yunus kalede. Tamam. Gol olur mu? Aa, Yunus kaleden gol attı. Oha. Bir an gol olmayacak sandım. Efsane gol. Asist tabii Yunus'tan. Yunus ortaya atmasaydı belki de gol olmazdı. Ben de çok yukarı atmasaydı, yukarıya çok yukarıya atmasaydım belki de gol olmazdı. Ben basıyorum. Hoppa. Güzel miydi? O biraz çok çıkmadı. Diyor ki sesim de videoda çok biraz çıkmış sesim. Diğer videoda. İşte. Blast T V otuz dokuz ve otuz altı doksan dokuz diye bir şey. üç yüz altmış dokuz diyecektim. Hadi. Birbirlerine çarptılar. Bing bing bing. Bakalım. Hangi tarafa doğru gidecek? Bir dakika ya, çok yukarı çıktı.
Şimdi al gibiydim. Kanatlarımdan vuruldu. Arkadan. Yo yo kal. Hoppasına. Ay. Gol. Değilmiş. Pazar yok. Evet var. <laughs> Pazar yok mu şimdi? Annem yok dedi ama. <laughs> Şaka. Ee, şimdi konumuz değil, oyuna odaklanmamız lazım. Derken patladım. Ha? Belki, bilmiyorum. Neyse. Gol olacak. Ay ay ay. Gol olmadı. Gol olmadı. Top çok uzakta. Topu bu şekilde biz uzaklaştıralım. Arkadaşlar hatırlatma, saat on ikide e, saat on iki buçuktan e, saat ikiye yani on dörte on dört sıfır sıfırda e, saat on iki buçuktan saat on dört sıfır sıfıra kadar canlı yayın olacaktır. Sakın kaçırmayın. Twitch üzerinden. O değil de adamlar teslim oldu. Lan videonun içini yaptınız. Neyse. <laughs> Oha Yunus. Bu sefer biraz bekleyelim. Bunlar çıktı ya. Korkaklar bunlar. Bunlar korktular korktular. Bekleyelim. Wow, wow. Yunus hadi at. Olmadı. Şunu yapamamışlar. Abo Yunus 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 Yunus. Tamam. Hadi biraz bekleyelim burada. Hadi biraz antrenman Yunus. Lan Yunus sen antrenman mı yapacaksın? Bana karşı mı oynuyor? Gel lan teke tek teke tek. Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Halen daha oyuncu arıyorlar ya. Bakalım teke tekte kim gol atacak? Attım ki. Bu içeride böyle kalıyor kanka, boşver. Patlatayım mı? Ah. Birileri geldi. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi bir kişi daha bekliyor, bekliyoruz. Selamünaleyküm. İsrail. Adamın ismi İsrail.
Adamın adı İsrail. Ben şokta değilim sanki. Adam normalde şey İspanyalı. Herhalde İsrail'i şey tutuyor. Hadi lan. Lan keşke Türk bayrağını assaydım arkama ya. Filistin, Filistin. Filistin bayrağını assaydım keşke arkama. <laughs> Gol olmaması lazım. Uy! Röveşatayla kurtardım. Eee ne oldu lan? Çık çık çık, bir şey olmaz. İşte. Lan! Türkiye! Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gol. Değil. Adam korktu lan. Korkak. Başkası geldi onun yerine. Aa, Hüseyin'i gördü. Adım Hüseyin ya benim. Hazreti Muhammed'in de torunlarından birisi Hüseyin, adı Hüseyin ya. Kesin ondan dolayı çıktı. Korkak. Ondan da olabilir ha. Haydi bakalım. Yunus gol. Vay Yunus! İşte bu. He İsrail çıktı, İsrail adlı adam. Problem. Ya İsrail bok. Ya Yunus korktular ya. Ya abi korktular korkaklar. Hadi ikinci golümüz, üçüncü golümüz gelir mi? Gelmedi. Kale. Ay bir şey demedim anne sana. Efendim anne. Hangi dışarıdaki? Ha, nasıl? He, tamamen açayım mı? Tamam bir dakika anne. Yunus acilen beni koruman lazım. Ben perdeyi açıyorum. Videonun ortasında da perde mi açılır ya? Hemen yok açmadım, bekle. Golümüzü atalım öyle açalım. Ya!
Ya abi bilerek yapmadım ya. Ha, kaleye geç sen. <laughs> Bunlar nooblar ya. Hakikaten bunlar çok nüller. Pro, yani nooblar, noob noob. Noob noob. Nül noob demek, çaylak demek arkadaşlar. Nül noob. Nül şey demek, çaylak demek Fransızca. La Yunus sen kaleye geçsene oğlum. Keşke ortaya geçseydi. Neyse <laughs> kalede. Lan! Lan! Abi bilerek mi yaptım ya? Üzgünüm. Ups. Geç geç kaleye koş, kaleye koş. Gol. Gol! Çak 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 çak. Gol olmaması lazım. Kim demiş gol? Ortaya geçmene gerek yok Yunus. Ay bakalım. Tomb Raider. Hadi. Seni mi bombaladı? Ay Yunus sen niye kaleden çıktın ya? Sen bana lazımdın kalede. Kaleye.
Arkadaşlar üzülmeyin. Bir el daha oynayacağız arkadaşlar. Ya artık alıştık kanka bunlara gol atmaya ya. Noob'lar noob. At bakayım. At. Vay, yes. Bu kadar, bir insan bu kadar mı güçlü olur ya? Efsaneyiz biz abi, efsanevi. Hayır. <laughs> Dik durdum. Oha. Evet, dört golüm var. Hadi hazır verelim. Bakalım kaç dakika olmuş. Aa kanka videoyu durduralım. on üç dakika olmuş. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Canlı yayın saat on iki buçukta. Hadi görüşürüz.